Bilinçaltımızın neye inandığını nasıl anlayabiliriz?
Biz etrafımızdaki insanlarla bilinçaltımızda ne olduğunu anlıyoruz. Ben niye para kazanamıyorum mesela?
Soruyorsunuz kendinize.
Evet, soruyorum. Bunu herkes yapabilir. Sadece parayla ilgili neye inanıyor? Onu bulsun. Tamam, bunların hepsi artık bitti. Ben bu kağıdı aldım, yaktım. Hı hı.
Sözcüğün enerjisinden dolayı mı bu belli sözcükler çok etkili oluyor?
Evet. Tabii ki. Bu kelime hayatıma girdi. Çok şükür var, benim hayatımı kurtardı. Varlık bilincine adım adım böyle geçersin diyor.
Ne kadar zamanda bir kişi bu yaptığınız yaparaktan dönüşebilir, var olabilir?
Sürede mi? Çocuklarımız bize bizdekileri de gösteriyor. Ben korkularımı dönüştürdüm. Arda'nın da korkuları geçti.
Özgüvenimizi nasıl arttırabiliriz? Onunla ilgili var mı? Bilinçaltımız üzerinden yapacağımız teknikler var mı?
Eğer birilerini suçluyorsak, birilerine hayır diyemiyorsak, hı. Hayır diyememek, sizde değersizlik duygusu vardır.
E, hayır değil mi? Şimdi bilinçaltımız günlük hayatımızda nasıl kullanıp olayları, bazı şeyleri kendi çekebiliriz? Bunun bir yöntemi var mı?
Var.
Bilinçaltımızın neye inandığını nasıl anlayabiliriz?
Nasıl anlarız?
Şimdi bu önemli bir şey çünkü her şey inançla başladığına göre temelde ilk önce inançlarımızı bilmemiz lazım ki kendi kendimizi sabote etmeyip korkularımız bize engel olmasını e, ortadan kaldırmak.
Hı hı.
Onun için neye inandığımızı nasıl, nasıl, e, basit yani bunun bir tekniği varsa en azından burada bizi izleyenler nasıl kendine uygulayabilirler bunu?
Nasıl anlarız? Etrafımızdaki olaylar ve insanlar aslında bizim bilinçaltımızın ete bürünmüş halidir diyeyim ben size.
Evet, bunu açarsa bu her yerde, bu klişe her yerde var. Ne demek bu yani?
Nasıl oluyor? Tamam, bu ne demek? Birisi bana kendimi böyle beni suçluyorsa, hani bu senin yüzünden oldu, bu eşim de olabilir. Ya da birisi bunu sen yapamazsın diyorsa, kendimi dışlanmış hissediyorsam birileri tarafından, ya ben iyi bir insanım, niye bana böyle? Bakın işte birileri bana bunları, bendeki duyguları göstermek için varlar.
Hı.
Ailem, eşim, çocuklarım.
Biraz da iyilik yapıyor size.
Evet, nasıl göreceğim yoksa?
Doğru.
Bunları işte etrafımızdaki o dedim ya insanlar bana gösterebiliyor. Ben burada şunu fark edeceğim. Birisi beni suçluyorsa, ya bir dakika, suç, sürekli birileri beni suçluyor. O zaman ben de böyle bir duygu var ki ben bunu tanıyorum. Ben suçluluk. Belki küçükken hani düştüm. Annem o düşmeden dolayı ne yapıyorsun sen diye öyle bir bağırdı ki hani düştüğümüzde biraz suçlu olurduk ya. <laughs> Halbuki aslında düşmüşüm yani.
Evet. Bir de üzerine annenizden fırça yiyorsunuz.
Ya da çok daha basitti. Biraz işittirdik. Belki ondan dolayı bile o duyguyu öyle bir e, ben de e, etkilendim ki ya birilerini suçluyorsam ya birileri beni suçluyorsa işte suçluluk var. Biz etrafımızdaki insanlarla bilinçaltımızda ne olduğunu anlıyoruz. Ya da şöyle anlıyoruz. Ya ben niye para kazanamıyorum mesela?
Soruyorsunuz kendinize.
Evet, soruyorum. Ve ben diyorum ya kırk yaşından sonra bir akademi açtım.
Eşimden çok daha fazla para kazandım. Benim eşim işini bırakıp benim işime girdi. Çünkü <laughs> bize destek olması gerekiyordu. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Bunu herkes yapabilir. Sadece parayla ilgili neye inanıyor? Onu bulsun. Yani sadece sorsun.
Hmm.
Şunu sorsun kendine. Çocukluğumda annem parayla ilgili ne derdi? Bizim evde ne konuşulurdu? İşte çok basittir. Bu aklınıza gelmese bile çocukluğun devamı gençliğinizdir. Hani oraya bakın sonuçta.
Evet.
Babanız ne derdi? Para kazanmak zor mu? İşte e, şu anda paramız mı yok? Ticaret işte olursa batarsın. Borç yiğidin kamçısıdır. Bakın bunları hatırladıkça yazın ve sonra bu tekniği vereyim o zaman.
Söyleyin tabii, çok iyi olur.
Parayla ilgili, tamam mı? Anne baba ne diyor? Bunları yazın. Siz neye inanıyorsunuz?
Bir kağıda yazsınlar.
Bunları yazın. Bir kağıda yazsınlar. Ve sonra görsünler be, tamam bunların hepsi artık bitti. Ben bu kağıdı aldım yaktım.
Ha, bir de yakma şeyi var. O, o gel inanıyor musun?
Evet, çünkü bilinçaltı bize hep çok.
Gerçi çalışıyor mu sistem? Bir şey, her sürü kötü, kafamdaki bütün negatif yazacağım, olumsuzlukları, sonra yakacağım.
Evet. Hı hı.
Bilinçaltı mı yakıyor o zaman?
Kendinizle ilgili de her şeyi yazıp işte yetersizlik hissediyorsunuz, değersizlik, güvensizlik, her şeyi yazabilirsiniz.
Yakıyorsunuz sonra. Peki bilinçaltı nasıl algılıyor onu?
Yakıyorsunuz.
Yaktığım şeyi.
Bilinçaltı düzeyde onun yana, yandığı ve hani kül olup onu görmek, artık orada da siz bir niyetle, güçlü bir enerjiyle bitti dediğinizde, tamam mı?
Hmm.
Bitti artık.
İp, bir de iptal var. Siz kullanıyorsunuz ya, iptal ettim.
Evet, kullanıyorum. <laughs> Kullanıyorum.
Hayır, sizin bütün, bütün kitaplarda yazıyor yani.
Evet.
İptal ettim.
Evet, o da önemli çünkü bazen e, bilinçaltı şakadan da anlamıyor. Şakasını işte diyoruz hani gülmekten öleceğim falan mesela, bu tarz şeyleri de söyleyince şakadan da anlamaz. Onun için her şey gerçektir.
Bir şeyi merak ediyorum. Bu sözcükler bu kadar güçlüyse, çok güçlü diyoruz ya sözcükler.
Hı hı.
O zaman bunun bir enerjisi var herhalde.
Evet.
Sözcüğün enerjisinden dolayı mı bu belli sözcükler çok etkili oluyor bilinçaltımızda?
Hı hı. Evet. Tabii ki. Çünkü ses de bir frekans.
Hı.
Bakın düşünce görmüyoruz. Ee, çok güçlü.
Görüyoruz, doğru.
Ses aynı zamanda bir de frekans olarak, hani onun da bir gücü var.
Doğru. Ama kelime, kelime, kelimenin frekansı dönüşmesi enteresan.
Hı hı.
Bir kelime frekansı dönüşüyor ya. O nasıl oluyor?
Evet. Şu tekniği tamamlayalım. Yakmayı, yakmayı.
Hangisini? Ya, tamam, okey, tamam yapalım, yapalım. Tamam, okey yapalım.
Tamam mı? Sonra onu ne yapıyorsunuz? Yandı, bütün külünü gördünüz. Ben bunu parayla da ilgili yaptım.
Tamam.
Ben her şeyle ilgili yaptım. Çocuklarıma koyduğum tanımlarla ilgili de yaptım. Çünkü çocuklarıma da böyle sorumsuz, işte özgüvensiz böyle şeyleri söylüyordum. Onlarla da ilgili yaptım. Yani her şeyi yapabilirler. Sonra onu yaktım. Klozete attım, sifonu çektim ve dedim ki bitti artık. Bundan sonra ben parayla ilgili varlık bilincine geçtim.
Eşime de dedim ki bundan sonra hiçbir şekilde yok demiyoruz. Var çok şükür. Bu kelime hayatıma girdi. Çok şükür var benim hayatımı kurtardı. Gerçekten. Yani neden böyle benim hayatımı kurtardı biliyor musunuz Taner Bey? Şuna geçtim ben. Ee, mesela bir aidat ödüyoruz değil mi? İşte bu da ne kadar pahalı, para bitiyordan çıktım.
Hı hı.
Var ki ödüyorum. Bakın olana şükretmeye başladım.
Varlık bilinci.
Varlık bilincine adım adım böyle geçersiniz. Yani yok dedikçe yoku çoğaltırsın, işte o kelimedeki frekans yani. Çünkü artık bunların bir anlamı var. Yok, yok, yok diyorsun. <laughs> Sürekli yoku çekiyorsun. Bitiyor diyorsun. Bunu çekiyorsun. Bu sefer dedim ki çok şükür var. Dolabımda birkaç bir şey. Temel gıda. Ben hani burada sizde vardı o yüzden var demek kolaya hiç takılmasınlar. Hepimiz sonuçta aidatlarımızı, elektrik faturamızı, işte evimizin kirasını ödüyoruz değil mi? Ya burada olay şu. Var ki ödüyorum. Harcadıkça zenginleşiyorum dedim. Her ödeme yaptığımda.
Hı. Benim eşim böyle düşünür.
Evet.
Vermezsen gelmezler.
<laughs> Bakın bu gerçekten güzel bir inançtı. Harcadıkça biterin yerine harcadıkça zenginleş.
Gelir. Daha çok gelir.
Evet.
Öyle inansak, harcayıp daha çok gelir diye inansak hep beraber
<laughs> Ne güzel olur değil mi? Var çok şükür demeye başladım. Kıyafetlerim var çok şükür. Olana şükretmeye başladım. Sonra yok kelimesini tamamen çıkardım.
ve yok kelimesini çıkardınız hayatınızdan.
Sonra parayla ilgili cümleler kurdum. Bende ne var? Kolaylıkla para kazanıyorum yazdım. Bunu başucuma koydum. Sabah akşam onu okudum. Ses kaydı yaptım kendi sesimle.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Uyumadan önce dinledim. Ve ben bu yirmi bir gün, işte otuz gün, ben biraz böyle garanticiyimdir.
Onun C D'leri satılıyor biliyorsunuz. Yani alıp uyurken, uyumadan önce dinliyorsunuz ya bu para, para tabii tabii yapıyor bizim yani.
Öyle mi?
Bazı koçlarımız yapıyor bu işleri yani.
Ben kendi sesimle, çünkü bilinçaltı en çok benim sesime inanıyor.
Doğru.
O yüzden kendi sesimle bunu ses kaydı yaptım. Oraya başka bir şeyler yazdım işte. Ee, sadece para, kolaylıkla para kazanıyorumun dışında işte bolluk bereket içerisindeyim yazdım. İşte para bana her yerden gelir yazdım.
Evet.
Ben para mıknatısıyım yazdım. Bu cümleleri yazdıktan sonra ben bunları dinlemeye başladım uyumadan önce. Ve inanın ya bir sihir gibi ya. Burada ama bilinçaltının özellikleri devreye giriyor.
Peki ne kadar ne kadar zamanda bir kişi bu yaptığınız yaparaktan dönüşebilir, var olabilir, yokluktan?
Sürede mi? Eğer ki gerçekten niyet ederse, hani tamam artık işte bitti. Ben bunları artık bitiriyorum. Aynı benim kağıda yazdığım gibi yeter diyorsa ve e, istikrarlı devam ederse O e, yani yirmi bir gün içerisinde de olabilir. Hani çok kısa sürede değişim başlar zaten. yirmi bir güne de çok takılmayalım. Çünkü gerçekten o kişiye göre de değişiyor aslında. O motivasyona göre de değişiyor.
Evet.
Bu ben bazen üç ay yaptım bazı kendimle ilgili mesela dönüştüremediklerim de var aslında. Ee, onlara hiç bulaşmadığım şeyler de var biliyor musunuz?
Şimdi ben merak ediyorum. Kızı e, kaç yaşında?
<laughs> yirmi beş.
yirmi beş yaşında. E siz otuz yaşında her şeyin farkına varmışsınız.
Hı hı.
E, e, kızınız da aynı korkular, yani o, o farklı mı yetişti? Şu anda bu avantajı kullanabiliyor mu hayatında?
Şöyle, ben değiştikçe aslında çocuklarım da değişmeye başladı. Mesela benim öyle bir çocuğum oldu ki ikinci çocuğum Arda o kadar korkardı ki her şeyden. Bulaşık fırçasından korkan bir çocuktu bebekliğinde. Bakın o korkular bende, evden çıkmaya korkardım diyorum ya.
Evet.
Aslında bu biraz aynalık diye geçiyor da çocuklarımız bize bizdekileri de gösteriyor. Ben korkularımı dönüştürdüm. Arda'nın da korkuları geçti. Yani o yüzden e, çok şükür gerçekten hani Allah'ıma binlerce şükür ediyorum. İyi ki bu alana girdim. Her anlamda hayatım değişti. Tabii ki değiştiremediklerim var ama onları da çok şu anda e, biraz görmemezlikten geliyorum.
Şimdi buradan özgüvene geleceğim.
Hı hı.
Özgüven ve öz değersizlik. E, bunu özgüvenimizi arttırmak için ne yapabiliriz? Yani onun için bu dönüşme işini tam bir şekilde anlattık.
Hı hı.
Özgüvenimizi nasıl arttırabiliriz? Onunla ilgili var mı? Bilinçaltımız üzerinden yapacağımız teknikler var mı?
Var. Mesela değersizlik çoğu kişide var. yüzde doksan dokuz kişide var. Çoğu kişi de bunun da farkında değil. Kendinde değersizlik olduğunun farkında değil. Ben de ilk başta hani diyordum ki yok bende değersizlik yok. Ben değerliyim ya. Hani kendime değer veriyorum. Hı. En güzel evde oturayım, en güzel arabada bineyim. Sadece diyordum ki birileri bana hata yapıyor. Bakın eğer birilerini suçluyorsak, birilerine hayır diyemiyorsak, Hı. hayır diyememek.
E, hayır diyemiyoruz.
Evet. E, ya da o bana haksızlık yaptı diyorsak, kardeşimiz olur, arkadaşımız olur. Sizde değersizlik duygusu vardır. Birilerini suçluyorsak, sizde değersizlik duygusu vardır. Önce onu bir kabul etmek gerekiyor.
Evet.
Demek ki bende bu var. Yani hani kabul etmezsem dönüştüremem.
Özgüvenle değersizlik arasında nasıl bir ilişki var?
Ee, o kadar yakındır ki birbirine. Öz değersizlik duygusu olan da güvensizlik vardır, güvensizlik duygusu olan da değersizlik duygusu vardır.
Hmm, özgüvenle öz değersiz değer iç, ha, o kadar yakınlar yani.
Başa baş, evet. Çok, çok fazla.
Hmm.
Onları da işte yine kağıda yazabilirler kendileriyle ilgili.
Evet.
Onları da yakıp atıp sonra ses kaydı yapıp tam tersi cümleleri söyleyip dinleyebilirler. Olumlamaları yazıp sabah akşam okuyabilirler. Yani benim yaptığım teknikler, elimden tutan teknikler bunlardı. Bazen de şey derdim böyle.
Ee, sevgili bilinçaltı, bak gel. Evet, yani konuşurdum bilinçaltımda. Sen zamanında bunu kaydetmiş olabilirsin. Fakat artık o öyle değil. Ben değiştim. Kendime değer veriyorum. Kendimi seviyorum. Bu cümleleri kendime söylemeye başladım. Aynaya bakarak söyledim. Çünkü bir de beni görüyor ya orada. Sesimi de duyuyor ya.
Hem duyuyor hem görüyor.
Evet. O kadar etkili ki sonra bütün işte ortamım değişti, arkadaşlarım değişti. Hatta kızım İtalya'daydı. Bir, bir gün geldi. Arabada böyle gidiyoruz. Bir arkadaşım vardı. Ebru iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Hayatımı değiştirdin. O kadar güzel şeyler söylüyor ki. Telefonu kapattık. Derin dedi ki, niye seni bu kadar seviyorlar dedi. Dedim ki çünkü Derin, ben kendimi sevmeye başladım.
Hmm, çok güzel.
Evet, yani değişim gerçekten oluyor.
Şimdi buradan program bakıyorum. Programın sonuna doğru gelmeyince iki üç tane biraz daha olumlu tarafa geçeceğim.
Tamam.
Bir tanesi ee, şöyle, bilinçaltımızı isteklerimizi elde etmek amaçlı nasıl kullanabiliriz? Yani bilinçaltımızı bir güç haline dönüştürüp nasıl kullanabiliriz?
Hmm.
Şimdi öğrendik bilinçaltımızı.
Evet.
Kendimizi öğrendik, kendimizi seviyoruz, kendimizi tanıyoruz. Şimdi bilinçaltımızı günlük hayatımızda nasıl kullanıp olayları, bazı şeyleri kendi çekebiliriz? Bunun bir yöntemi var mı?
Var. Burada hayal kurarak diyeceğim size.
Hı.
Çünkü bilinçaltı gerçekle hayali ayırt etmiyor. Siz şimdi bana bakıyorsunuz.
Hmm.
Gözlerinizi kapatıp beni hayal edin. Aynı şekilde beyninizde aynı nöronlar ateşleniyor. Ya da benle ilgili geçmişteki bir şeyi hatırlayın, yine aynı nöronlar ateşleniyor. Siz ona en çok hangi görüntüyü verirseniz sizin hayatınıza onu çekiyor. Ben o zaman bu bilgiye sahipsem ne yapacağım? Neyin olmasını istiyorsam onu hayal edeceğim.
Göreceğim yani zihnimde.
Evet ve ben çoğu şeyimi öyle, e, evimi, işte iş yerimi, çoğu şeyi o şekilde yaptım.
Ama çok detaylı görmeniz lazım diyorlar. Yani bir ev istiyorum derken o evin sanki içinde yaşıyormuş gibi raflarını, halılarını, camlarını, bahçesini, yani çok daha detaylı zihnimize görmemiz gerektiğini söyleniyor.
Aslında o kadar detay olmayabilir fakat şu duyguyu katmak çok önemli.
Hı, duyguyu katmak.
Çünkü evet, duygu onun mıknatısı. Yani o evi, gözlerimi kapatıyorum. O evi aldım. Şimdi kendimi nasıl hissediyorum? Artık evim var.
Hmm.
Bakın, duygu mıknatısı.
O zaman duygu çok önemli burada.
O yüzden e, duyguyu katarsanız, hani bütün odalarını, bütün her şeyini görmek durumunda değilsiniz.
Mıknatısı.
Orada o almış duygusunu kattığınızda zaten e, bunu bir de istikrarlı yaparsanız bakkal hesabı yapıyor. En çok ona hangi görüntüyü vermişsin <laughs> ve en çok hangi titreşimdesin? O almış duygusu, bakın.
Hissetmek onun için. O, onu verdiğiniz zaman da onu sizin hayatınıza.
Şimdi burada inanç nerede? Bu işin içinde inanç da önemli herhalde.
Hı hı.
Yani o eve sahip olacağınıza inanmanız da gerekiyor değil mi bir yerde?
Evet, şurada şunu fark edeceksiniz. Ben şimdi ev alacağımı istediğimde, yani onu seçtiğimde zihnim dedi ki alamazsın.
Evet. Hmm.
Bakın işte inanç burada. Benim bir inan- inancım var demek ki, nur topu gibi çıktı karşıma. Hemen çıkıyor yani. Alamazsın.
O zaman alamazsın bir inanç oluyor orada.
Evet, onu alacak paran yok dedi. Sonra peki bu gerçek mi? O öyle dedi diye her şey değişebilir. Dedim ki ben alabileceğimi biliyorum. Zihnimle de kavga etmiyorum. Sonuçta zihinde yani kavga edersem farklı bir e, silahla gelecek bana. Onu böyle çok şey düşünün. Hani çok şeyi bilen birisi ama kendince konuşuyor.
Evet.
Her bildiği doğru diye de bir şey yok. Sadece konuşuyor. Dedim ki ben alabileceğimi biliyorum. Ev alabileceğimi biliyorum. Tam tersi o hayalle gittim üzerine. Alabileceğimi biliyorum. Evimi aldım dedim. Çünkü bilinçaltı şimdiyi bilir. Yani ne geçmişi bilir, ne geleceği bilir.
Tabii.
Sadece şimdi. Hani ben ev işte ileride miras kalırsa, arsaları satarsak, şunu yaparsak onu anlamaz. Yani hani o net hedef vermeniz.
Şimdiki zaman olacak.
Evet, şimdi bilir. Yani beş yaşındaki çocuk gibidir ama en doğru şeyi bilir. Sadece şimdi var onun için.
Yani ge- geçmiş ve gelecekte yaşamıyor veya var olmuyor bilinçaltı.
Onu erteler. Gelecekte böyle işte başarılı olacağım derseniz onu hep gelecekte olacak bir şey olarak görür. Ben başarılıyım.
Başarılıyım.
Ben zenginim. Ben mutluyum. Ben huzurluyum.
Evim, evi nasıl söylememiz lazım kendimize? Benim evimi aldım.
Evimi aldım. Evet.
Evi almamı, almadan önce söylüyorsunuz burada.
Evet.
Arabamı aldım. Evimi aldım.
Evet. Evet ve o duyguya girdim. Çünkü
Ama duyguya, amaç, amaç esasında orada söyledikten daha çok o duyguya gelebilmek.
gözümü kapatıp o arabayı aldığımda kendimi nasıl hissederim? Ya bunu yapmak çok zor değil ki aslında.
Ondan sonra diyorsunuz o duyguya geçtikten sonra da o duygu bir e, çekim gücü yaratıyor, kuantum yaratıyor ve size doğru o arabayı alacak tüm şartları sağlıyor.
Evet. Hı hı. Aslında bir hayalimi serbest bırakıyorum. Bakın bende var o, benden çıkıyor değil mi çünkü?
Hmm, evet, evet.
O benden çıktı. Nereden çıktı? O hayal.
Evet, sizden. Evet, evet.
Serbest bırakıyorum. O bir yerde saklı olan hayalimi serbest bırakıyorum. Ondan sonrasında nasılına karışmıyorum zaten.
Hmm.
İnanın bunu e, sağlayacak kişiler, olaylar hayatıma girmeye başladı.
Nasıl, bakın ben mesela ben bahsettiğim eğitimde nasıl'a girince yani insanın çoğu zaman istediklerini elde etmenin arkası sebep nasıl düşünmeleri.
Aha. Hı hı.
Nasıl dediğiniz anda çünkü bütün sır, bir şey gidiyor, tılsım gidiyor.
Evet, orada o yüzden onu sen karışmayacaksın.
Yok çünkü nasıl yok onun.
<laughs> Sen karışmayacaksın.
Orada bırak enerji kullansın. Şimdi buradan şeye geçeceğim.
Evet.
Kolektif, bir de kolektif var.
Hı hı.
Benim çok inandığım bir şey.
Hı hı.
Kolektif esasında toplum, yaşadığımız çevrenin içindeki toplam toplu duygu ve düşünceye biz kolektif bilinçaltı diyoruz.
Hı hı.
Peki şimdi Türkiye'ye bakıyoruz şu anda.
Hı hı.
Hiç bu kadar kötü olmamıştık. Her bakımdan ekonomi, herkes emekli maaşı, asgari ücret.
Hı hı.
Oraya takılıp kaldık. Hiç hayatta böyle şey konuşulmazdı.
Hı hı.
Sabah onda kalkıyoruz, sabah. Peki bu kolektif bilinçaltı bizi nasıl olumlu etkiliyor veya olumsuz etkiliyor? Bunu nasıl lehimize kullanabiliriz?
Bunu şu şekilde kullanabiliriz. Biraz da korkularla yönetiliyoruz aslında hepimiz. Bu korkularla yönetildiğimiz için de izlediğimiz her şey bize bir korku yaratıyor ve ne oluyor?
Evet.
İşte hastalık gelecek, her şey kötüye gidiyor. Bu sefer bizden bu enerji çıkmaya başlıyor. Biraz kendimizi uzak tutabiliriz onlardan. Bu duyarsız kalmak değildir. Ama çok içinde olup o duygulara da girmemektir.
Evet.
Çünkü neden? Benim bilinçaltım böyle şu alanımda ve bu alan kolektif bilinçle her an, evet, her an bağlantıda herkesin düşüncesini, duygusunu da, yani herkesin mutsuz olduğu bir ortama gireyim, ben de ister istemez mutsuz olurum orada, değil mi?
İçinde yaşadığımız yer mi kolektif bilinç? Hı. Tabii duygu, tabii bulaşıcı bir duygular.
Hani evet, çünkü o alandan çekiyoruz biz o düşünceler, duyguları da. O yüzden bunu da biliyorsam biraz böyle sınırlarımı çizip şöyle düşünebilirim. Ben güzel bir gelecek istiyorsam o zaman güzel şeylere odaklanayım. Güzellikleri düşüneyim. Ülkem için de güzellikleri düşüneyim. Bu bir süreç, bunun geçeceğini biliyorum. Hani kendim için de böyle cümleler kurayım.
Hı.
Ülkem için de güzel cümleler kurayım.
Geçici her şey.
Evet, yani değişecek. Değil mi? Bu çok güzel bir kelime. Değişiyor.
Değiş.
Değişiyor mesela. İyiye gidiyor her şey. Kötüye gidiyor demektense iyiye gidiyor her şey diye.
Bu ülkede hiçbir şey olmaz.
<laughs> Evet, öyle çok.
En çok kullandığımız kelime o değil mi esasında?
Evet.
Bunu kullanmamamız lazım herhalde.
Evet, düşünsenize. Bakın hani kötü olarak düşündüğümüz şeyi nasıl büyütüyoruz?
Bizden bir şey olmaz.
Nasıl bir enerji veriyoruz oraya? Birçok kişi hani her anlamda ülkeyle ilgili bir şeyin kötü olduğunu düşünüyoruz, değil mi? Nasıl bir enerji?
Peki buradan besleniyor. Buradan beslenmiş olabilir miyiz?
Tabii ki. Nasıl ve orası nasıl güçleniyor? Çünkü o kadar çok enerji gidiyor ki oraya.
Herkes aynı şeyi düşünüyor.
Evet. O yüzden yani ben tek başıma düşünsem ne olacak ki demeyeceğiz. Burada da hani zihinde şöyle diyor, yani ne alakası var, kötüye gidiyor işte her şey diyor. Ama ya orada işte değişiyor, iyileşmeye başlıyor. Böyle onu da ikna edici, hani bitti her şey diyemezsin. Her şey çok güzel dediğinde de zihin de sana şey yapıyor yani bu sefer. Sen de e, iyi değilsin galiba falan demeye <laughs> başlıyor aslında.
Şey benziyor bu futbolda hakemler gibi biliyorsun, Büyük, büyük bir hakem olayı yaşadık Galatasaray maçında.
Hı hı.
Şimdi herkes hakemlerle uğraşıyor. Onun için hakem olaylarına daha fazla dikkatimizi çekiyor.
Değil mi? <chuckles>
Yani hakemler olayı çok daha gittikçe e, büyütülüyor. Buradan iki tane sorum kaldı. Bir tanesi rüyalarla ilgili. O konuda bir deneyimimiz var mı?
Hı hı.
Rüyalar bize neyi söylüyor? O da çünkü bilinçaltımızın yaşadıklarımızı ve yaşayacaklarımızı veya korkularımızı e, şifrelen bir şey.
Hı hı.
Çoğu rüyamızda da hatırlayamıyoruz.
Hı hı.
Bu rüyalar nasıl e, de, değerlendirebiliriz?
Hı hı.
Yani rüya ne demek? Bu rüyadan ne anlam çıkarabiliriz veya rüyalarımızdan ne öğrenebiliriz?
Aslında şöyle, evet, rüyalar çok ayrı bir konu. Benim o konuda çok fazla bilgim varsa çok yok.
Bir konum olacak, çıkaracağım o zaman. Rüyayla ilgili özel bir konum var.
<chuckles> Ne güzel, işte orada da sadece bildiğim şu, bilinçaltı bazı şeyleri, bazı duyguları gerçekten rüyalarla bizden, e, arındırıyor. Hani bize rüyalarla da mesaj veriyor, rüyalarla da, çünkü orada beden yok bakın.
Duygu var.
Evet ve bunlarla da rüya, uyku uyumak çok önemli çünkü o rüyalarla da değişim başlıyor. O yüzden e, evet, bazı şeyleri de orada dönüştürüyor.
Hmm. Yani bilinçaltı ölüm dönüşüyor belki de. Hmm. Orada savaşıyoruz kendimize belki.
Evet.
Ben bazen sırılsıklam kalktığım oluyor.
Tabii ki işte bakın beden ama orada değil.
Yani diyorsun ki ben bunu yaşamış olamam. Yani rüya gerçek rüya değil. Ben o duyguyu yaşamışım.
Evet.
Vücut sırılsıklam olmuşum geceliğin.
Ne kadar enteresan bir şey değil mi?
Bağırıyor hatta bazen eşim görüyor, sesler çıkarıyorlar falan.
Gerçekten. <chuckles>
Oluyor, korkuyor, ediyor, oluyor yani. Yani bunu birebir yaşıyorum yani.
Evet. Halbuki beden orada yok ama işte çok gizemli bir şey ya.
Bence aslında bu enerji en iyi ifade eden bir tanesi rüyaların gerçek olması.
Evet, o da gerçekten bir derin derya bir konu olduğu için pek o konuya ben açıkçası girmedim.
Tamam, o konu o zaman, o zaman iki tane soruyu bitireceğim. Bir tanesi kişisel gelişim.
Hı hı.
Üzerine çok tartışılan bir şey.
Hı hı.
Fakat fazla kişisel gelişim bazı insanları yalnızlaştırabiliyor.
Evet.
Bununla ilgili ne demek istersiniz?
Şunu demek isterim. Mesela o bende de oldu.
Çok her şeyi okuyorsunuz, ediyorsunuz, eğitim alıyorsunuz filan falan ama bakıyorsunuz Allah Allah insanlar uzaklaşmaya başladınız.
Hı hı.
Bu niye oluyor? Bu sorun mu?
Bu şundan dolayı oluyor. Çünkü ben e, aslında bu bir yerde sizin, hani dedik ya bilinçaltı karşınızdaki kişilerle size sizdekini gösterir dedik ya.
Hmm.
Şimdi ben biraz da bunlara ayna dersek, hani bana beni gösterenler aynalar.
Hmm. Evet.
Ben kendimdeki bazı şeyleri dönüştürmeye başladıkça, onlardan özgürleşmeye başladıkça biraz da o aynalara aslında ihtiyacım kalmamaya başlıyor.
Hmm. O zaman insanlar pandemi, pandemide olduğu gibi belki insanlar o kadar ihtiyacımız yok mu diyoruz yani.
Ee, daha çok içe dönmeye başlıyorsun.
Hmm. O zaman kendi kendi böyle yalnız kalmaktan hoşlanıyorsun.
Evet, ben öyleyim.
Ondan zevk almaya başlıyorsun.
Evet, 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 çok seviyorum.
E pandemi çoğumuzu bunu öğretmedi mi?
Bunu da öğretti. Çok şey öğretti aslında pandemi bize. Ee, sevdiklerimize sarılmanın ne kadar kıymetli olduğunu öğretti mesela. Ee, sadece hani yalnızlaşmak değildi oradaki öğrendiğimiz. Ee, fakat faydası da oldu. Bu konulara ilgi arttı. İnsanlar araştırmaya başladılar evde oldukça. O da hani artıları da oldu tabii ki.
Evet. Son sorum sizle ilgili. Bu kadar ettiniz, dönüştünüz, şey yaptınız.
Buyurun.
<laughs> Hala çözemediğiniz bir sorununuz var mı?
Var.
Nedir o?
Söyleyeyim mi?
Vallahi kamera karşı söyleyin.
<laughs> Hem de, hem de kameraya karşı.
Biz bizeyiz. <laughs> Sadece bir, sadece bir yirmi otuz bin kişi görecek. <laughs>
<laughs> Var. Ee, aslında belki bilmediklerim de vardır. Bir de o var. Hani yaşamadığım için bilmiyorumdur.
Evet, bir farkında olup da çözemediğiniz var mı? Yoksa tamamen çözmekten vaz mı geçtiniz?
Hı hı. Taner Bey, benim mesela görünür olmakla ilgili ciddi sıkıntılarım var.
Ve kamera karşısındayız.
Evet. Yani o yüzden burada söyleyeyim mi bilemedim dedim. <laughs> Bunu ben çok uzun süre durdurdum. Yani çok yoğunum, müsait değilim, şu işlerim hallolsun. Aslında kendimi de inandırıyorum bunlara. Hani yoğunum mesela, böyle bir teklif geldiğinde çok reddettim. Hep durdurdum. Hala da çok fazla var. Bakmayın hani burada sizin samimiyetiniz de beni çok rahatlattı. Ee, üzerinde de çalışmıyorum biliyor musunuz? Çünkü bu duygum giderse hani ben burada işte çok daha fazla e, kendi YouTube kanalımda da videolar hazırlamak gerekir gibi. Bundan dolayı da çok da üzerinde çalışmıyorum. Sadece böyle çalışıyorum. Fark ediyorum Ebru bak burada da bunu geri çevirme, gidebilirsin, yapabilirsin.
Hmm.
Görünür ol diyorum mesela.
Ama azalır, o duygu gittikçe azalacaktır yani. Yani bu sahne korkusu hepimizin yaşadığı bir şey.
Hı hı, öyle mi? <laughs> Çok rahat olanlar da var.
Ya benim bir hikayem var, zaten kitaplarımı yazarım. Ben ilk defa topluluk önünde konuştuğum zaman korkudan dilim damağıma yapıştı. Ve arkamı döndüm, dilimi çıkarmaya. Tükürükle dilimi çıkardım. Yani bayağı yapıştı.
Evet.
Damağıma yapıştı. Çıkaramıyorum böyle. Beton gibi oldu. Elimle şey yaptım. <laughs> O yüzden yani o korkuyu çok iyi, o korkuyu çok iyi bilirim yani.
<laughs> Benim de çok olurdu Instagram'da.
O korkuyu çok iyi bilirim. Yani o korku, yani dünyanın, Amerika'da yani dünyanın en, ölümden bile daha e, ölümden daha büyük tek korku yani dünyanın top, topluluk önünde konuşmak.
Evet öyleymiş.
Bu yani değişmeyen bir korku yani o.
Mesela onun üzerine de çok gitmiyorum. İşte böyle böyle gidiyorum. Hani çok büyük bir korkum.
İşte ufak ufak yani ilk önce ufak topluluklardan yavaş yavaş e, bir de tabii eğitim almak şart orada. E, yavaş yavaş olacaksın ama yani e, kamera da çok büyük, çok kişi için çok büyük korku.
Hı hı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Umarım e, bizi izleyenler de bizim kadar zevk almıştır.
Çok keyifliydi. İnşallah.
Evet, Taner Özdeş Akademi'nin bu bölümünde sonuna geldik. Ebru Karakan'a çok teşekkür ediyoruz. Umarım bilinçaltı hakkında bir nebze ise biraz bilgi verebildik. E, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.